Şimdi lam-ı tarif diye bildiğimiz elif lamın lam harfinin okunmadığı durumları göreceğiz. Bazı kelimelerin başında yer alan lam-ı tarifin lamı okunmamaktadır. Bu da Arap alfabesinin on dört harfinden önce gelmesi durumunda ortaya çıkmaktadır. Bu on dört harf bunlar tüb, thümme, da', zenben, rame, zid, süm'aten, şim, sadra, zayfin, tabe, zannun, lehu, ne'am diye sembolleşen on dört kelimenin ilk harfleridir. İşte bu on dört harfle başlayan kelimelerin başında yer alan lam-ı tarifin lamı okunmamakta. Dolayısıyla lam-ı tariften sonra gelen harf şeddesi ile okunmaktadır. Bunu iki örnek üzerinde görelim. Ardından örneklerini okuyacağız. Tüb diye bildiğimiz bu kelimenin başındaki ta harfi bahsettiğimiz konuda lam-ı tariften sonra gelecek harflerden birisidir. Aynı şekilde thümmenin tha harfi, da' kelimesinin dal harfi, zemben kelimesinin zal harfi, rama kelimesinin ra harfi, zid kelimesinin za harfi, süm'aten kelimesinin sin harfi, şim kelimesinin şin harfi, sadra kelimesinin sad harfi, zayfin kelimesinin vad harfi, tabe kelimesinin ta harfi, zannun kelimesinin va harfi, lehu kelimesinin lam harfi, naam kelimesinin nun harfi olarak on dört harften önce lam-ı tarif geldiği zaman lam-ı tarifin lamı okunmaz. Tabii ki yalnızca bu kelimelerin gelme mecburiyeti yoktur. Bu kelimeler sembolleşmiş bir anlatımdır. Bu kelimelerin başındaki harfler asıl Bahsettiğimiz idgam-ı şemsiye konusunun harflerini oluşturmaktadır. Tekrar etmek gerekirse T, F, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Vad, Ta, Va, Lam ve Nun harflerinin herhangi birisinden önce lam-ı tarifin lamı geldiği zaman okunmaz. Buna da biz idgam-ı şemsiye diyoruz. Evet. Şimdi lam-ı tarifin okunmadığı ve idgam-ı şemsiye kuralı ile yazılan ve okunan örnek kelimeleri göreceğiz. Ama önce iki kelimeyi inceleyip sonra diğer örneklere geçeceğiz. Evet. Vettini kelimesine baktığımız zaman lam-ı tariften sonra daha önce saydığımız ta harfi geldiği için buradaki lam-ı tarifin lamı gördüğümüz gibi okunmamakta. Vettini şeklinde ta harfi şedde ile okunmaktadır. Bunun gibi Er-Rahman kelimesine baktığımız zaman yine bir elif ve lam harfi var. Ama lam-ı tarifin lamı yine okunmamakta. Çünkü lam harfinden sonra daha önce sayılan on dört harften birisi olan ra harfi yer almaktadır. Bu da Er-Rahmanu şeklinde okunmaktadır. Bunun gibi وَالنَّارُ اَرَّعْدُ الصَّلَاةُ بِالصَّبْرِ الطَّارِقُ التَّائِبُونَ وَالسَّمَاءِ وَالشَّمْسِ kelimelerinde lam-ı tarifin lam harfleri okunmamaktadır.